Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde diş estetiğini ve diş estetiğindeki son gelişmeleri konuşacağız. Bu konuda diş hekimi Arca Baydar bize bilgi verecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Diş estetiği aslında farklı uygulamaları içeriyor, bir hı hı. üst kavram. Diş estetiği başlığı altında sizler bugün dişlere ne tür müdahalelerde bulunabiliyorsunuz, neler yapabiliyorsunuz?
Şöyle ki e, diş estetiği dendiğinde e, tabii ki sadece dişler ve e, diş etrafındaki yumuşak dokuları ve işte dudak, yanak şekilleri olsun hepsini bir bütün olarak düşünüyoruz. Yani diş estetiği dendiğinde sadece dişlerin boy, şekil olarak e, düzenlenmesi, sıralı düzgün olmasından ziyade e, etrafındaki e, pembe estetiği beraber sağlayarak bir takım müdahaleleri bir bütünlük halinde yapmayı e, amaçlıyoruz. Bununla beraber e, örnek vermek gerekirse işte diş etine lazerle bir takım seviyelemelerin yapılması, hani güldüğünde daha çok diş etleri görünen hastaların e, daha az e, diş etlerinin görünmesini sağlayan bir takım e, uygulamalar yaparak e, diş pembe estetiği sağlıyoruz. Bunun sonrasında e, dişler üzerine bir takım e, porselen, e, yaprak porselenler veya e, zirkonyum porselenler kullanarak estetiği bir bütün olarak sağlıyoruz. Bununla beraber beyazlatmalarla beraber uygun renk ahengini sağlayarak güzel bir e, yüz ve diş estetiği e, çıkarmayı amaçlıyoruz.
Biraz önce şöyle bir kavram kullandınız, dudakları da saydınız diş estetiği kavramında.
Tabii ki. Hı hı.
Dudaklara birebir müdahale mi ediyorsunuz yoksa dişlerde yaptığınız değişikliklerle mi dudakların görünümünü değiştiriyorsunuz?
Şöyle ki e, dişlerin e, takdir edersiniz ki e, dudağa teması sayesinde e, dudağı desteklediği aşikar.
Hı hı.
E, dişleri içeri doğal olarak içeri pozisyonlanmış olan e, dişlerde ön yüzeylerine e, işte az önce bahsettiğim gibi yaprak porselenlerle e, veya diğer protetik uygulamalarla e, dişlerin ön yüzeyini biraz daha şişkin yaparak dudağı desteklemesini sağlayabiliyoruz. Bu bir yöntem. Ayrıca sizin de dediğiniz gibi alternatif e, yöntemler de var. İşte bir takım e, dudak kenarlarına ya da burun kanatlarının altına yapılan bir takım e, botoks e, tedavileriyle e, hem diş etlerin daha az görünmesini hem de dudakların veya işte e, yumuşak dokunun daha dolgun görünmesini e, sağlayabiliyor günümüz teknolojisi.
Şimdi dişlerinde çapraşıklık olsun, ayrıklık olsun ya da diş e, yüzeylerinde pürüzlü yapısı olan da çok kişi var.
Tabii.
Şimdi bu tür e, kişilerde eskiden e, dişler çekilerek bir takım uygulamalar yapıldı. Günümüzde artık dişleri koruyarak yapılan estetik uygulamalar herhalde daha ön planda, değil mi?
Hı hı. Tabii ki dediğiniz gibi e, güncel teknoloji dişe minimum zarar vererek maksimum e, Estetiği sağlayabilecek e, imkanı sağlayabiliyor. E, az önce de bahsettiğiniz gibi e, dişlerin ön yüzeylerini çok hafif pürüzlendirerek e, hem hafif çapraşıklık olsun, e, hem e, ayrık dişlen, e, dişler arasındaki ayrık pozisyonlanmalardan olsun bir takım e, estetik uygulamaları e, yaprak porselenler ve e, diğer e, uygulamalarla beraber e, düzgün sıralı bir hale getirebiliyoruz.
Bu yaprak porselen sözünü çok sık kullanıyorsunuz.
Hı hı.
Yaprak porselen nasıl bir uygulamadır? Biraz bilgi verebilir misiniz? Neden adı yaprak porselendir?
Şöyle ki,
Özelliği nedir?
e, hani izleyenlerin de aklına canlanması için şöyle bir örnek verebilirim. E, takma tırnak gibi e, düşünelim bunu. E, sadece üzerine yapıştırdığınız bir e, incecik bir porselenden bahsediyoruz. Dişin yüzeyinde e, yeri geldiğinde hiç aşındırma yapmadan, yeri geldiğinde e, sıfır üç sıfır beş milimetre e, aşındırmalar yaparak e, diş yüzeyinde bir pürüzlülük yaratıyoruz ve e, dişleri düzgün sıralı bir hale, e, istediğimiz renk, istediğimiz şekil, istediğimiz boy, e, hastanın e, istediği e, daha evvelden bize bahsettiği gibi, tabii bunları önceden konuşup yapmak gerekiyor. E, ezbere bir takım şeyler yapmamak gerekir. E, burada hastanın beklentisi çok önemli. Hastanın e, bizden e, ne gibi bir sonla e, karşılaşacağını e, görmesi gibi bir e, opsiyon sunabiliyoruz. İşte bununla ilgili bir takım dijital e, programlardan yararlanarak e, bunları e, işlemi bitirmeden evvel e, dijital olarak gösterebiliyoruz ve istediğimiz boy, renk, şekilde düzgün sıralı bir hale getirebiliyoruz.
O zaman hasta şunu diyebiliyor, atıyorum dişimin ön kısmı fazla e, dişe doğru, öne doğru oldu diyebiliyor. Mesela böyle e, şeylerini, seçeneklerini size sunabiliyor.
Hiç işlem yapmadan tabii ki. Hı hı. Hı hı.
E, şunu sorayım, bu evet. Anlattığınız yöntem lamine e, venerle aynı yöntem mi?
E, laminate vener porselen ismiyle geçer.
Evet.
E, ayrıca hani vener kron e, da denebilir.
Hı hı.
Bu kron e, eski bildiğiniz gibi bu işte bu dişi keserek tamamen e, önden ve arkasına her yerinden keserek e, yapılan işte metal destekli protezleri akla getiren bir kavram olarak da e, söylenebilir. Ama vener porselen dediğim, yaprak porselen dediğimiz zaman dişi tamamen kesen bir yöntemden değil, dişi daha çok koruyan bir yöntemden bahsedebiliriz.
Şimdi ekrana arkadaşlarımız bir takım görüntüler getiriyorlar.
Evet.
Bunlar da mı yaprak porselendir hepsileri?
Bu, bu vakamız yaprak porselen.
Hepsi.
Bir önceki vakada e, az önce bahsetmiş olduğum e, diş eti seviyelemesi e, sonrasında uygulanmış bir yaprak porselen e, uygulamasıydı.
Hı hı.
Bu e, vakada ise e, hastamız e, ortodontik tedaviyi e, çok tercih etmeyip, yani ortodontik tedavi derken tel tedavisini kastediyorum.
Evet.
E, tel tedavisini e, istemeyip e, En kısa sürede, e, yani bir hafta on günlük bir sürede dişlerini e, estetik bir kıvama getirmeyi e, arzu ettiği için e, o hastamızda o tip bir uygulama yapıldı.
O dişlerdeki çapraşıklıklar sadece yaprak porselenle mi düzeldi?
Yaprak porselen düzeldi, evet.
Burada da araları da mı doldurabiliyor? Burada dişi çekmiyorsunuz aynen.
Bu buradaki durum biraz daha farklı. Burada e, hem ortodontik e, müdahale var. E, aynı zamanda diş eksikliklerini tamamlamak için bir takım implant e, uygulamaları yapıldı. Bu biraz daha komplike bir vaka ama ön dişleri ve e, köpek dişleri e, lamina ile e, kapatıldı.
O zaman hemen size şunu sormak istiyorum. Bir kişi size geldi. Elbette ki müdahale edeceğiniz, tedavi edeceğiniz diş sayısına göre değişir. Hem üstte hem alt çenede tedavi edilmesi gereken ön bölgede dişleri olduğunu düşünelim. Yaprak porselen uygulamasıyla ne kadar sürede, kaç kez tedaviye gelerek bir kişiye e, böyle pırıl pırıl düzgün e, diş sağlamak mümkün?
En kısa sürede en kısa sürede radikal bir değişiklik yapmak.
Evet. Süresi nedir?
Ee, şöyle ki porselen laminayı e, biz dört yedi gün içerisinde e, tabii ki de teknisyenle koordineli bir şekilde giderek e, tamamlayabiliyoruz. Ee, az önceki e, ekranda gösterdiğiniz vakada ortodontik e, tedavi yaklaşık bir, bir buçuk yıl gibi bir sürede o estetik görünümü verirken e, hastanın talebi doğrultusunda tabii ki de bunlar. E, daha sonrasında bahsettiğiniz gibi hasta e, çok kısa süre içerisinde, o sürede dediğim gibi dört yedi gün, bazı durumlarda hani bir haftadan fazla da olabiliyor. Çünkü e, bazı eklemeler yapmak gerekebiliyor. Çünkü hastanın burada beklentisi bizim esasımızdır. Ee, hasta eğer ki boyunu biraz daha uzun isterse bu bir iki gün daha e, hastadan rica ederek e, teknisyene gönderip hemen eklemeleri yapıp daha sonrasında e, en kısa sürede bitirebiliyoruz.
Bu yöntemde yaprak porselen uygulamasında anestezi var mı? Ağrı ya da sızı hissediliyor mu?
Günümüz diş hekimliğindeki e, ağrı kontrolü artık e, çok ileri seviyelerde. Anestezi tabii ki de yapıyoruz. Sonuçta e, dişe bazı durumlarda e, pürüzlendirme işlemi yaparken hassasiyeti de beraberinde getiren bir işlem oluyor. Çünkü dönen aletlerle çalışıyoruz. Bu hastaya hı hı. hassasiyeti e, maksimum seviyede hissettiren bir e, şey durumuna gelebiliyor. Bu ağrı kontrolünü basit anestezilerle e, çok rahatlıkla sağlayabiliyoruz. Hasta koltukta en ufak bir ağrı, sızı, hiçbir şey duymuyor. E, hastanın dişleri yapılır, yapıldıktan sonraki süreye kadar hissettiği tek şey genelde soğuk gıdalarda hafif sızlama şeklinde oluyor.
E, yaprak porselen yaptıran bir e, kişi E, beslenmesinde nelere dikkat etmeli? Her şeyi yiyebilir mi? Örneğin sert kabuklu gıdaları yemesinde herhangi bir sakınca var mıdır?
Hiçbir sakınca yok. Her şeyi rahatlıkla tüketebilir. Yalnız şunu unutmamak lazım. İnsanın kendi dişine zarar veren her şey lamineye zarar verir. Onun dışında hasta isterse elmayı da ısırarak yiyebilir, e, kuru yemiş de yiyebilir. Ama tabii ki de örnek vermek gerekirse bir Antep fıstığının kabuğunu dişiyle açmak dişine ne kadar zarar verirse e, bir yaprak porselene de o kadar zarar verebilir.
Hı hı. Bu yaprak porselen uygulamalarında e, bir ömür var mıdır? Dişlerin bir ömründen bahsetmek mümkün mü?
Tabii ki de e, sonuçta e, diş etine komşu bir alana e, inorganik bir yapı yapıştırıyorsunuz. E, ama etraftaki diş eti de canlı. Sonuçta bugün ölçü aldığımız zaman bundan on beş yıl sonra çok hafif diş eti çekilmeleri ya da on beş yirmi yıl sonra çok hafif diş eti çekilmeleri zaten olacaktır. Bu e, her canlıda olan değişim gibi düşünmek lazım. E, Minimum on beş yıl e, hiçbir sıkıntı çıkarmadan ilk günkü estetiği sağlayabiliyor. Ama bunda şunu atlamamak lazım. E, altı ayda bir düzenli diş kontrolü, e, doğru ağız bakımı yapmak, bunlar gerçekten çok önemli detaylar. E, yapılan işin ömrünü uzatan e, en çok e, dikkat edilmesi gereken şey bunlardır.
Diş beyazlatma konusuna da gelmek istiyorum. Şimdi diş beyazlatma teknikleri konusunda bilgi vermenizi rica edeceğim.
Tabii ki. Tabii.
Hem diş hekimlerinin muayenehanelerinde yapılabilen hem de evde yapılabilen uygulamalar var. Bu teknikler nedir? Birbirlerinden ne gibi bir farkları vardır? İdeal olan bir diş hekiminin muayenehanesinde mi diş beyazlatmaktır?
Şöyle ki kesinlikle bir diş hekimi kontrolünde bir diş beyazlatması yapılması gerekir. Ee, ev tipi beyazlatmalar daha çok kozmetik ürünler olduğundan ötürü bu işin pazarlamasını birazcık öne çıkararak e, kontrol dışı olabilir hale gelebiliyor. Bahsettiğiniz gibi mutlaka bir diş hekimi kontrolünde beyazlatmanın yapılması lazım. Uygulama tekniklerini anlatmak gerekirse öncelikle e, ofiste yapılan beyazlatma e, sonrasında kazanılan, e, elde edilen beyazlığın e, süresini bir miktar daha uzatabilmek adına e, evde ofis e, ev tipi beyazlatma kitleri hastalarımıza verebiliyoruz. Ama artık bu daha çok e, eskilerde, e, daha doğrusu ilk zamanlarda uygulanan e, yaygın metottu. Şimdi çıkan metotlarda ise e, çok daha düşük konsantrasyonda beyazlatma e, ajanlarını diş yüzeylerine uygulayarak özel bir ışık cihazı sayesinde tek seansta bir saatlik gibi bir sürede iki üç ton kadar açabiliyoruz. Fakat sonrasında hastaların bir takım özel e, diş macunu ve gargaları, gargaraları ve özel beyazlatma kalemleri e, ile beraber bu e, beyazlatma işlemlerini desteklemeleri gerekiyor. E, eskiden yapılan e, ofis ve sonrasındaki ev beyazlatmalı beyazlatma sistemlerine e, alternatif olarak bu çok ciddi bir ürün olarak karşımıza çıkmış durumda ve sıklıkla e, uygulanmaktadır.
Ev tipi beyazlatmalarda e, özel bir plak hazırlanıyordu. O, e, onun içerisine beyazlatma ilaçları konuyordu ve konsantrasyonuna göre altı saat, sekiz saat gibi değişkenlikte kullanılıyordu. Ama bu birazcık zahmetli bir işti açıkçası. Yani hastalar bunu ne kadar düzenli uygulayabiliyordu? Bunu birazcık hastayla baştan konuşup bunun e, koordinasyonu çok iyi sağlayarak başlamak gerekiyordu. Ama şimdiki yeni ürünler çok daha basit. Yani basit bir e, kalem gibi düşünün. Çantasında taşıyor hastalarımız ve e, çok rahatlıkla dişlerinin ön yüzeylerine sürerek bizim ofiste yaptığımız beyazlatmayı destekler nitelikte e, bu tip basit ürünleri kullanabiliyorlar.
Şimdi tabii dişte renkleşmeye neden olan bir takım faktörler de var. Örneğin kalıtım nedenle önemlidir. Bir diş renginin sarı ya da sarıya kaçan bir ton olmasında sigara, kahve, çay ya da diğer beslenme şekilleriyle nasıl bir alakası vardır? Yani ne öneriyorsunuz? Hani sadece diş beyazlatmak değil, biraz herhalde dişe bakım da yapmak gerekiyor.
Günlük hayatta etkilememek lazım. Kesinlikle. E, şüphesiz ki yenilen içilen e, gıdaların e, dişlerin beyazlığını olumsuz yönde etkilediği aşikar. Dolayısıyla e, mutlaka öncesinde hastalarımızla bunu e, detaylı bir şekilde konuşmak lazım. En azından beyazlatma tedavisi sonrasındaki e, kırk sekiz veya yetmiş iki saat, yani üç dört günlüğüne E, mutlaka hastalarımızdan e, çay, kahve, sigara tüketimini, renkli gıda tüketimini diye açabiliriz. Birazcık azaltmalarını rica ediyoruz. E, renkli gıda derken işte e, buna örnek vermek gerekirse, yani bir e, kan kırmızı bir domates bile aslında e, dişi e, boyayıcı e, nitelik taşımakta.
Renkli gıda derken? Hı hı.
Ya da e, bir işte bir kadeh e, kırmızı şarap dişleri gerçekten e, olumsuz e, rengine getirmesine sebep olabiliyor. Ya bunu şöyle örneklendiriyorum ben genelde hastalarıma. E, bir beyaz bir tişörtü çamaşır suyuna daldırıp çıkardığınızda bembeyaz oluyor. Sadece hani diyorlar ki bir e, tane sigara içsem nasıl olur ya da olumsuz etkiler mi? Ben de diyorum ki bir, bir kere üzerine kahve dökelim bakalım e, bir şey değişecek mi? Yani dolayısıyla beyazlatma sonrasında özellikle dediğim gibi üç dört gün bunların tüketiminin en az da olması dişlerin e, beyazlığını, yaptığımız tedavinin daha başarılı olmasını sağlayacaktır.
Son olarak e, bir şey sormak istiyorum. Artık süremizin, sohbetimizin de sonuna geldik. Bir de gülüş tasarımı diye bir kavram var. E, gülüş tasarımı aslında bu sizinle konuştuğumuz diş beyazlatma olsun, e, yaprak porselen olsun, herhalde bunların hepsini kapsıyor. Ama ideal bir gülüş nasıl olmalı? E, gülüş tasarımı için bunların dışında yaptığınız başka uygulamalar da var mı? Çok kısa birkaç cümleyle rica edeceğim.
Şöyle, e, gülüş tasarımı e, günümüz dijital e, dünyanın bize sunmuş olduğu bir takım programlarla hastadan e, tedavi öncesinde almış olduğumuz fotoğraflar üzerinde e, bir takım e, dijital planlamalar yapabiliyoruz. Burada biz dişin rengini, şeklini, boyunu, e, her türlü ekranda oluşturarak hastaya hiçbir işlem yapmadan e, ekranda bunu oluşturup hastaya gösterebiliyoruz. E, ve ortak bir karar vererek bunu e, detaylandırabiliyoruz ve sonrasında e, az önce konuşmuş olduğumuz o e, işte bir iki gün uzamalarında önüne geçmiş olabiliyoruz tedavinin bitimini en kısa sürede tamamlayabilmek için.
Ben çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Sırada sağlık bültenimiz var.
Türkiye'de prematüre bebekler konusunda farkındalığı arttırmak amacıyla Boğaziçi Köprüsü mor renklerle ışıklandırıldı. Prematüre Bebek Koalisyonu Prematürk tarafından düzenlenen organizasyonun tanıtımı amacıyla gerçekleştirilen toplantıda ülkemizde her yıl yaklaşık yüz elli bin bebeğin erken ve düşük tartılı olarak dünyaya geldiği belirtildi. Prematüre her üç bebekten birinin bin gramın altında olduğuna dikkat çeken uzmanlar, önemli bir sağlık problemi olan erken ve düşük tartılı bebek doğumuna yol açan faktörler konusunda toplumun bilgilendirilmesinin önemine dikkat çekti. Türkiye'de yedi milyondan fazla kişiyi etkilediği tahmin edilen diyabete dikkat çekmek amacıyla şeker hastaları ve yakınları Boğaziçi Köprüsü'nde yürüdü. otuz beşinci İstanbul Maratonu kapsamında düzenlenen yürüyüşte yaklaşık bin kişilik grup diyabete ve tedavinin önemine dikkat çekmek için ellerindeki mavi balonları gökyüzüne bıraktı. Türkiye Diyabet Vakfı Başkanı Profesör Doktor Temel Yılmaz, toplumun yüzde altmış üçü diyabet olduğunun farkında değil. Türk halkının yüzde altmış beşi de diyabete neden olan faktörleri yanlış biliyor. Hızla artan diyabetle etkili mücadele ancak artan bilinçle olur. İşte bu nedenle diyabet konusunda kamuoyunda farkındalığı arttırmak son derece önemli diye konuştu. Uluslararası Diyabet Liderler Zirvesi İstanbul'da gerçekleştirildi. Amerika Birleşik Devletleri eski Devlet Başkanı Bill Clinton'la Birleşmiş Milletler eski Genel Sekreteri Kofi Annan'ın da destek verdiği zirvede dünya liderleri günümüzde üç yüz seksen iki milyon kişinin mücadele ettiği şeker hastalığını ele almak amacıyla buluştu. Zirvede diyabeti önlemek için yaşam şekli düzenlemelerinin ve erken teşhis konularının ulusal politikalarda yer almasının önemine dikkat çekildi.
Sağlık dolu güzel bir gün sizlerle olsun. Hoşça kalın.